Herkese merhaba arkadaşlar. Efsane eğlenceli bir Toca Life videosuna daha hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Ben Mehmet Karta ve yanımda Gamze Karta ile beraber bugün Toca Life World oynuyoruz. Ve Toca Life World'de stadyumu alacağız arkadaşlar. Ve içeriğini tam olarak ben bile bilmiyorum.
Aşırı heyecanlıyım.
Şimdi daha fazla uzatmıyorum. Hızlıca videomuz başlasın arkadaşlar.
Başlasın.
Ve en son ben tatilden geldiğim için gördüğünüz gibi kapkarayım. Zaten karaydım.
Daha da kara oldum.
Bugün Toca Life World oynayacağız ama eğer bu videoya tam on beş bin like gelirse sıradaki videomuz ne olacak? Beyler Brawl Stars olacak, o yüzden videoya like atıp Brawl Stars videosunu beklemeyi unutmayın. Şimdi videoyu durdurun ve like atın. Önümüzde gördüğünüz gibi stadyum paketi var.
Şimdi otuz üç T L'ye şunu alıp gelelim mi?
Hemen almayacağım. Önce stadyum paketin içinde neler var onlara bakmak istiyorum.
Tamam.
Sahip olacaklarınız spor, spor, spor demişler. İki mekan, stadyum girişi ve stadyum arenamız olacakmış.
İki mekan mı verecekler?
İki mekan verecekler. Futbol, Amerikan futbolu ve atletizm oyunları var. Niye normal futbol yok ya?
Harika. Beş farklı spor sahası ve birçok spor ekipmanı.
E-spor etkinliği düzenlenecek bir alan.
Takıma antrenörlük yapacakmışız.
Vay, işte bu, bu güzel.
Antrenör Gamze Karta, Mehmet Karta.
Şimdi bakalım bir alacaklarımıza. Antrenör bu şekilde ben bana da benziyor.
Bence antrenörlük bize yakışır diye düşünüyorum.
Esmerleştiğim için. Evet, yanımızda bir esmer hanımefendi daha var. Bir hakemimiz var. Bir topumuz var.
Ama benim gibi turuncu kız yok.
Evet, yok. Seni getiririz biz her türlü, merak etme.
Ben yok muyum?
Ve stadyumumuz bu şekilde olacak anladığım kadarıyla ve istediğimiz herhangi bir alana kurabiliyoruz.
Bence de.
Stadyumun içini görüyorum şu an. Evet. Güzel bir paket bence ya.
Bence değer bu arada. Bence değer.
Bence değer, bir alıp gelelim arkadaşlar. Harika Yıldız Stadyum paketini aldık arkadaşlar ve hemen oynayın diyoruz.
Hazır mısınız?
Haritamıza giriyoruz. Bu arada Toca Life World'de hemen hemen her şeyi aldık arkadaşlar. Bildiğin haritamız full artı full ve kendi kurdu.
Kendimi kuracak, istediğimiz yere mi kuracağız?
Direkt kurdu.
Ya, istediğimiz yere kursaydık.
Hemen bir günümüzü güneş yapalım.
Ve artık bu oyunda stadyumumuz var arkadaşlar.
Aydınlandı güneşim. Bayağı stadyumun yeri de güzel arkadaşlar. Yani şehrin içinde köprüyü geçiyorsunuz. Hemen sağa dönüyorsunuz ve stadyum.
Mehmet'le oyun kanalında video çekmeyi seviyorum. Ben arkama yaslanıyorum, o oynuyor.
Evet, bakalım ne var stadyumda.
Herkes hangi takımlı olduğunu yorumlara yazsın. Ben Fenerbahçeliyim.
İşte bu, futbol topu var.
Takımını söyle.
Ben de Fenerliyim.
Biz ikimiz de Fenerbahçeliyiz.
Oğlum elini aldı, el var. Şaka yapıyorum tabii ki de. Bir bakalım hemen stadyumumuzda ne var. Güzel bir futbol sahamız var arkadaşlar. Burada taraftarlarımız var. Bir taraf kırmızı, diğer taraf...
Tribün çok küçük değil mi? Tribün bayağı küçük.
Tribünde papağan var.
Ne?
Bildiğim papağan.
Keşke kedi olsaydı.
Mavi takımı tutan bir tek papağan var arkadaşlar. Ana!
Maç başlıyor. Hazır mısın?
Hayır, bir dakika. Arkadaşlar şu tuşlara bastığımız zaman bu futbol sahası gördüğünüz gibi. Tamam mı? Şöyle yaptığımız zaman Amerikan futboluna dönüşüyor bakın.
Amerikan futbolu oynamayı çok isterdim bu arada.
Oha, çok iyi. Hop değişiyor. Futbol oldu. Aa, bir şey söyleyeceğim. Sağ içim oldu. Burada ne oynanıyor ki?
Piknik yapalım sadece çimde.
Ya saçmalama, sağ içimde oynanan bir spor dalı var ki. Ne?
Koşu. Çok iyi.
Başka ne var?
İyi ki almışız.
Toprak.
Parasını hak ediyor bu arada.
Abi bugüne kadar aldığımız en dolu paket değil mi? Yani bir tuşla bütün saha değişiyor.
Bir tuşla her şey çok iyi.
Bu güzel bir şey. Burada bir top adam var bu arada.
Keşke gerçekte de bir tuşla değişse.
Değil mi sahalar?
Yeri futbol sahasına dönüştürdük. Şimdi bir maç yapalım mı?
Hadi başlayalım. Beni de getir.
Tamam. Bir dakika. Bunların arasında maç yapacağız.
Ben de maç yapmak istiyorum.
Başlıyoruz arkadaşlar. Topu aldım. Al, eline alma oğlum, futbol bu. Topa bir vurdum. Top gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Oo! Gol!
Gol! Üzül lan. Üzül. Evet. bir sıfır öne geçtik. Skorları yazabiliyoruz mu?
Haydi Mehmet, haydi Mehmet, haydi.
doksan dokuz ne oğlum futbolda ya? bir sıfır öne geçti arkadaşlar.
Tam zamanı.
Ronaldo vuracak arkadaşlar.
Ronaldo.
Ronaldo topun gerisine.
Ronaldo geliyor. Messi karşılıyor.
Ronaldo bir vurdu.
Ve penaltı.
Top dışarı çıktı.
Penaltı olsun hadi.
Ya topa vurunca niye penaltı olsun?
Olsun, penaltı olsun.
Karşı... Abi kadınlarla futbol oynanmaz diye boşa demiyorlar ya.
Penaltı olmasını istiyorum.
Bu ne yapıyor? Ana!
Ya penaltı atışı yapalım.
Takımın rengi bile değişiyor bakın. E aynı takım oluyor mu? Aynı takım olmaz, çok saçma. Yeşil var. Kırmızı var. Sarı var. Bu arada bu paket gerçekten güzelmiş. Normalde birçok paketi aldığımızda ben pişman oluyorum ama. Ve alt kat var biliyor musun?
Başka bir şeyler var mı?
Bakacağım şu an. Neler var bakacağım. Burada bir kameramız var arkadaşlar. Kameranın yerini oynatmayalım. Kayda basalım. Kayda geçsin. Burada bir hanımefendi var. Büyük ihtimalle sunucu. Yani futbol maçını sunuyor.
Sunucu.
Burada bir... Ye lan hadi. Maç enerji olsun. Şunu da içeceğim mi?
Ay çok güzel mısır falan var orada, içecekler var, çok güzel.
Nerede mısır? Aa market var. Dur seni çağırayım buraya hadi gel.
Market bayağı güzel.
Gel hadi gel.
Bu arada arkadaşlar her yerimi sinekler ısırdı.
<gasps> Öykü de geldi.
Ben çok kötü kaşınıyorum ya.
Bu arada arkadaşlar farkında mısınız?
Sinek ısırığına neyi gelir?
Bu yaz ısıran sinekler bayağı ısırıyor yani.
Çok fena. Her yerim çok kötü şu an.
Sizin oralarda da böyle mi?
Aşırı kaşınıyorum.
Ana ışıklı böceği buraya getirdik yanlışlıkla. Sen kızım niye böyle şeylerle geziyorsun ya? Neyse. Ne, ne yersiniz? Ne alayım?
Öykü o değil mi?
Lan Öykü gel buraya. Ha, kasana kasana geçti.
Öykü çok tatlı.
Ne yersiniz, mısır mı?
Mısır yiyeceğim. Kola da içeceğim.
Mısırı eline koyduğum zaman yem, yemiyor.
Bu arada biz bugün Masal'ın doğum gününe gittik. Öykü'yle çok eğlendik.
Aha.
Ee, iki gün sonra onun kanalında video gelecek.
Gördünüz mü?
Bana çiçek mi aldın? Elimde gül var.
Sen de al. O gül değil. Aa, bir önceki bölümde aldım muhtemelen.
İşte çiçek var.
Aynen. Peki bir şey soracağım. Bu ne?
Ay çok iyi.
Şaka mısın?
Ona basınca oradan yiyecek ve ben çok beğendim. İyi ki almışsın gerçekten.
Oğlum ne oldu lan? Dondurma bir yere gitti. Bir tane daha alayım.
Ama bence daha pahalı olmalı sanki bu kadar şeye.
Evet, paket bu arada ucuzdu arkadaşlar.
otuz T L'ye aldık.
Dondurma yedi. Kızım fazla dondurma yeme. Bu arada hasta olursun. Sizler de arkadaşlar fazla dondurma yemiyorsunuz.
Evet ya, Öykü gerçek hayatta da dondurmayı çok seviyor ama fazla zararlı yani.
Şunları da yiyelim. Ne oluyor lan?
Ne oluyor? Ne yedirdin bana? Acı mı yedirdin?
Bilmiyorum ama Öykü de yesin bakayım.
Ya Mehmet ya.
Ye kızım. Aa Öykü'ye yediremiyorum.
Yedirme zaten.
Sanırım çok... Aha yedirdim.
Çocuğa bir şey oldu ya, yapma bari.
Çocuğa bir şey oluyor. Öykü.
Öykü. Öykü kendine gel.
Aa peki bunu yerse ne olur? Bunu gayet severek yedi. Şunu da yedireyim o zaman. Oğlum bütün marketi yediniz lan.
Hayır Öykü, zararlı şeyler yedirme.
Bütün marketi yediniz yalnız. İçecek için bakayım nasıl içecek.
Beni kaşır mısınız? Kaşınıyorum. Pis sinek. Niye ısırdın beni? Ne istedin benden?
Abi bir şey söyleyeceğim. Harbiden bu yazın sinekleri bir değişik ya.
Hain sinek ya.
Bunu yiyebiliyor mu?
Ayaklarım falan her yerimi yediler.
Bu ne abi?
Beni yediler ya.
Bu ne?
Sanırım çok tatlıyım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Her şey farklı gördüğünüz gibi. Baya ben bu bölümü beğendim. Aa, ışığı kapatıp açıyor bu da. Bu da ışığı kapatıp açıyor.
Bayağı eğlenerek oynuyorum ben şu an.
Dondurmanın rengi bile değişiyor arkadaşlar bakın.
Aşırı güzel. Ne?
Çilekli oldu.
Pembe. Bana yedir.
Başka ne var? Mavi de var.
Yiyince çok tatlı olmuyor.
Bir dakika, mavi de geldi. Mavi de öykü yedireyim.
Mavi Öykü yesin.
Ye kızım.
Başka ne var? Sarı. Tamam, artık bu kadardı zaten.
Bence güzel.
Bence gayet iyiydi. Su nasıl içebiliyoruz peki? Suyun kapağı açılıyor mu?
Hop.
Açılmıyor.
Pilap pilap pilap.
Devam ediyorum. Burada futbol topundan ziyade başka top...
Başka neler var acaba? Ne?
Şaka yapıyorsun.
Ekipmanlara bak.
Bayağı iyi.
Ne ararsak var. Daha ne olacak ki yani? Bir oyunda daha ne olabilir ki?
İlk kez bir Toca Life World'de bir alanda bir alanda bir tuşa bastığından başka şeylerin çıktığını görüyorum. Siz de öyle misiniz?
Evet.
Yorumlara yazın. Ya bence çok güzel olmuş. Yani dolu dolu olmuş.
Ne kadar para verirsek verelim bu kadar böyle güzel malzemeler ben hiç görmemiştim.
Zaten alan küçük. Bayağı bir malzeme arkadaşlar. Bakın Amerikan futbolu topu var. Mesela ben Amerikan futbol topunu buraya getiriyorum.
Luna Park mesela böyle değil.
Hop, Amerikan futbol topu sahasına çevirdim.
Hadi Amerikan futbol oynayalım mı?
Al abi. Şimdi Amerikan futbolu nasıl oynanıyor arkadaşlar? Hemen anlatıyorum.
Kurallarını bilmiyorum ama.
Kurallar şu şekilde.
Hiç oynamadım.
Önce futbol topunu arkaya atalım.
Golf olsaydı golfü biliyorum.
Tamam.
Keşke golf olsaydı.
Şimdi şöyle bak. Ben o topu senden almaya çalışıyorum. Sen topu buradan fırlatıyorsun. Topu fırlattığında şu alanı geçerse sayı.
Hop. Gol.
Bayağı güzeldi. Bence tekerlek sandalye bile var burada.
Keşke golf olsaydı değil mi?
Ben bunu niye çöp atamıyorum bu arada ya? Başka ne var hemen bakıyoruz arkadaşlar.
Ne?
Para buldum.
Para. Para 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 para.
Şşş, şş, kızım bunu çantana koy.
Öykü'ye bak. Öykü parayı çok sever.
Öykü sen de alın. Şşş, çantanızı.
Öykü'nün kumbarasında biriktirsin Öykü.
Çantanızı.
Bizi tatile götür.
Lan parayı yedin yedin yanlışlıkla ya. Para çikolata falan mı acaba? Yiyebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada.
Her şeyi yiyebiliyor muyuz? Mesela saçma bir şey tuzluğu versene.
Ne?
Neden?
Ketçabı kafana dökünce kırmızı oldu kafan.
Saçma değil mi?
Evet, birazcık ilginç. Yani ketçapla bu. Peki tuzu dökersem ne olur?
Herkes kırmızı kafalı oldu. Şey markettekini de şey yap. Kırmızı kafa yap.
Aa, onu da yapayım bak, tamam. Evet.
Herkes kırmızı kafa yap.
Gördüğünüz gibi herkese kırmızı kafa yaptık arkadaşlar.
Şuradaki sodaları dökmeye çalışsana, ne renk olacak?
Kapalı olduğu için dökülmüyor bu arada.
Of, sanki dökülür gibi.
Dökülmüyor işte. Aha.
Hadi dökelim.
Aha içti içti. İçebiliyorsun bak.
İçebiliyor ama dökemiyoruz.
İçtik arkadaşlar. Geri yerine koyalım içtiğimiz şeyleri. <laughs> Başka ne var? Bu ne abi?
Tahta mı o ne?
Bakalım hemen alana getirelim. Kutunun içinden bir şey çıkmayacak olması lazım bence.
Hazır mısın? O ne, elmas mı?
Bu ne?
Bayılırım.
Bu ne oğlum?
Aşırı güzel bir şeye benziyor.
Elması alabiliyor musun? Şşş.
Ödül. Mehmet, elması bana ver lütfen.
Aynen elması eline al hele. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bu ne?
Bana ver. Elmasım oldu.
Bir şey söyleyeceğim, bu ne?
Sadece elmas için bile otuz T L'yi verirdim.
Bu ne oğlum? Hakem lan bu. Çok acayip bir kutu. Arkadaşlar geri yerine götürüp koyalım. Elması aldık zaten.
Başka böyle kutular varsa baksana, merak ediyorum içinden ne çıkacak.
Evet ilginç. Lan arkadaşlar kapattım da geri.
Boş ver, kapatma ya. Açık kalsın, ne olacak?
Kapattım. Burada beyzbol sopası ve beyzbol topları var arkadaşlar.
Ne olmuş ya?
Bunları zaten biliyorsunuz.
Oo, beyzbol oynayalım.
Tekerlekli sandalyeyle yapılan muhtemelen bir spor için ee, bunlar var.
Tekerlekli sandalye. Bayrak da var çünkü.
Aynen, bu ne?
Aç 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 aç.
Kutu değil ki bu. Bu birinci ve ikinci ve üçüncü ödülleri hani alırken bir yere çıkıyorlar ya.
Kutuya benziyor. Buraya mı çıkacaklar?
Bu alan aynen.
Güzel.
Bu ne?
Mikrofon mu?
Yok. Fotoğraf makinesine benziyor.
Mikrofona benziyor.
Hemen bakalım. Tut bakayım kızım. Bu ne lan?
Bu ne? Buhar.
Ah!
Buhar verdi. İçeriği buhar yaptı. Aşırı eğlenceli.
Arkadaşlar.
Disco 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 disco.
Bu ne abi? Bu niçin var?
Artık göbek atalım ya.
Ha, bu niçin var? Kapatıyorum çünkü çok fazla duman çıktı. Oğlum kapanmıyordu lan. Hı.
Yandık, stadyumumuz sürekli duman olacak şu anda.
Bunu anladım. Bunun ne olduğuna bakalım hemen arkadaşlar. Yok, duman gitti bu arada.
Bence mikrofon. Konfeti!
Aa, çok güzel. Bu kalsın burada girişte.
Biri kazanınca konfeti patlatırız.
Bu hep kalsın. Çok güzelmiş. Başka ne var? Bunlar futbol topları.
Ya niye bak bak bitmiyor? Çok fazla şey var.
Evet bu arada. Daha aşağı katımız var arkadaşlar. Sakın videoyu ilerletmeyin. Bu alanda bu kadar var şu an. Başka bir şey yok herhalde. Aynen yok. Okey. Buraya baktık. Buraya baktık. Nereye bakmadık diye bakıyorum. Çöpün içine kadar baktık. Burada takımı değiştirebiliyorsunuz, ona baktık. Şöyle yana doğru kayıyorum. Evet, şimdi bu alanda ne var? Burası da ne bu?
E-spor alanına benziyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aynen.
E-spor alanı.
Şu an anladım. Bir dakika gelsin.
Böyle yayıncılar için falan.
Arkadaşlar burası da bildiğiniz e-spor alanı. Hemen şu oyuncularımızı getirelim. Şuraya bir oturtalım.
Çok güzel.
Bildiğiniz e-spor yarışmacılarının. Aha bak kazandı. Nasıl olduysa pat diye oturunca kazandı bile.
Kim olsun e-spordan? Kim var tanıdığınız, yazın yorumlara.
Evet, seni de oturtalım.
En sevdiğiniz e-spor oyuncularını yazın bakalım.
Bu ne oluyor? Başladı. Evet, şu an bir yarış başlıyor arkadaşlar.
Bir oyun oynuyoruz şu anda. Bakalım kim kazanacak? Gamze mi Mehmet mi kazanacak?
Bu ne oluyor?
Gamze önde gidiyor.
Oha!
Fark attı. Ve Gamze kazandı.
Arkadaşlar.
Tabii ki de her zaman ben kazanırım.
Çok iyi değil mi?
Alkış.
Buna tıklayınca ne oluyor? Hemen ona da bakalım. Başka bir oyun mu? Aa yok, bunlar ışıklar.
Ya ben çok sevdim e-spor alanını.
Bunlar ışıklar arkadaşlar.
Öyküyle beni şuraya tuttu. Bir sabaha kadar bilgisayarda oyun oynayalım ne olur.
Evet. E-spor alanı da bu şekilde. E-spor alanını kaldırdığımız zaman da
Çok isterdim şöyle bir alanda olmak.
oturduğu için kaldıramıyoruz, anladım. Evet, bu alanda bu şekildeydi. Üst kattayız galiba. Şimdi bir alt kata bir inelim. Birinci kata bir gidelim arkadaşlar. Birinci katta sence ne var? Burası da büyük ihtimal stadyumun giriş alanı, kupaların olduğu bir yer görüyorum şu an. Evet, bu üçüncülük kupası yok. Bu ikincilik kupası gümüş. Bu üçüncülük bronz. En önemlisi de birincilik kupası altın arkadaşlar. Burada bayağı ödüller falan var ve biz bunları direkt alabiliyoruz şu an. Sen bunu alıp takabiliyor musun buna? Çaldın lan resmen şu an. <gasps> Hırsız var. Çaldı arkadaşlar.
Arkada çok güzel kupalar var bu.
Oha.
İşte, işte en sevdiğim an işte geldi.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, sizi buraya alacağım şimdi.
Kıyafet, moda, farklı yeni yeni bir sürü kıyafet, gardırop,
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir saniye. Yo yo, bildiğin kıyafet değil bu ya. Bu bildiğin abi.
forma olsun ama yeni.
Forma. Bunu atabilirim. Seni de mavi yapayım.
Çok güzeller.
Aa, sen zaten maviymişsin kanka ya. Boşuna yaptık.
Ağlayacağım.
Seni de sarı yapayım. Olmuyor çünkü sen bebeksin Öykü.
Ama çöpe atma bu arada ya.
O zaman seni sarı yapayım ya, farklılık olsun. Var var, bir sürü var zaten.
Çöpe attıklarını bir de alamıyorsun, atma.
Dolaplarda ne var diye bakacağım arkadaşlar.
Dolaba atardık.
Dolaplar boş gibi. Bu arada bu bölümde gizli bir şey var mı yorumlara yazın biliyorsanız. Çünkü her bölümde anladığım kadarıyla Toca Life... Aa bak bir şey çıktı.
Evet, Toca Life'da çok gizli şeyler var ve biz bunları bilmiyoruz.
Birinin kredi kartı çıktı.
Yorumlara yazın da çözelim.
Gamze. Gamze birinin kredi kartı çıktı. Telefon çalışıyor mu? Çalışıyor lan. Detay çok güzel bu arada.
Öyküye verdim. Bu yaşta telefon olmaz Mehmet.
Vallahi aldık artık. Evet, gördüğünüz gibi dolapların hepsine de baktım. Burada bir eşofmanı var.
Tuvalet var. Duş alanı var.
Duş alanımız var. Duş alanını çalıştırıyorum.
Sporcularımız spor bittikten sonra duş almak isterse ve tuvaletini yapmak isterse burada duşunu alabiliyor.
Ve ben duşa giriyorum. Gel bakayım şuraya. Evet, şu an duş alıyoruz arkadaşlar biz bu arada. Gamze'yi de tuvalete oturtalım.
Oh, ben de şöyle güzel bir
Ben alanı geziyorken sen de güzel güzel bir ah, güzel güzel kokalım.
yapayım.
Sen de tuvalette yap.
Oh, rahatladım valla.
<laughs> Şöyle bir keseleyim. Seni de tuvalette keseleyim.
Tuvalette ben sürekli gerçek hayatta telefonla oynuyorum bu arada.
Heh.
Sizin editlerinizi izliyorum. Instagram'dan mesajlarınızı okuyorum. Şimdi hatta bu videoya özel şöyle şey yapmak istiyorum. Instagram'ımı bırakıyorum. Tüm mesaj atanlarla mesajlaşacağım. Bu videodan hemen sonra oturacağım. Sizle mesajlaşacağım. Söz veriyorum. Söz.
Evet.
Hemen buradan sonra Instagram'a gelin.
Burada bir menajerimiz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Büyük ihtimal bu benimdi. Ben demiştim ama bana benzemiyor.
Hayır, sen o kadar esmer değilsin.
Ve yaşlı da değilim. Bu yaşlı arkadaşlar.
O kadar esmer değilsin. Güneşlendiler Öyküyle ve çok esmerleştiler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biraz karardım ya.
Bana bir şey olmadı.
Burada bir süsümüz var.
Ben hiç değişmedim.
Buralardaki şeylerle oynayabiliyorum, oynayabiliyorum.
Birazcık yandım sadece. Birazcık bronzlaştım.
Bu ne? Bu ne? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kahveyi doldurduk. Kahve içebiliyor muyuz bakalım hemen. İçebiliyoruz. Güzel. Bunu da öğrenmiş olduk.
Niye üstünde C yazıyor?
Kaptan. Çünkü. O büyük ihtimal menajer. Aa bir şey söyleyeceğim. Çok iyi.
Ne?
Evet. Alabiliyor muyum?
Aşırı güzel.
Alabiliyorum. Takabiliyor muyum?
Ya Mehmet şaka mı?
Takabiliyorum. Mükemmel oldu.
Kıyafetlerini de giydir.
Ama işte çocuklara göre yok. Çok can sıkıcı bu arada. Keşke çocuğa göre. Aha.
Aa işte bebekler için.
Oluyor mu? Olmuyor oğlum, bu başka bir şeyin forması ya.
Bebekler için illaki bence bir şey vardır ya. Birazcık daha bakalım mı?
Bakıyorum zaten. Ha şapka.
Çok güzel şeyler var.
Büyük ihtimal bu şapkalar da olmayacak. Bak.
Öykü çok küçüksün artık büyüyor.
Evet olmayacak. Ya bizde olur ama sana olmaz galiba. Bakayım bir deneyeyim.
Öyküşüm olmuyor.
Oldu.
Oldu. Ama kıyafetler olmuyor.
Vallahi oldu. Sonunda öyküye bir şey bulduk arkadaşlar ya. Bunlar da kulaklık. Bu kadar herhalde bu alanda aynen. Ama iyi yani, bir şeylerin değişebiliyor olması güzel bu arada.
Evet bu arada aşırı güzel. Gardırobu böyle tuşa basıp değiştiriyoruz.
Evet bu Okaça ne yapıyor burada bilmiyorum.
Ödül versene bana.
O ne lan? Oğlum kafan niye beyzbol topu şeklinde ya? Pardon, Amerikan futbol topu şeklinde ya.
Çok güzelmiş bu alanda.
Şu tipe bakın. Evet çok güzel. Bu da muhtemelen maç sonunda röportaj yapılan alan arkadaşlar. Yani maçtan sonra hemen ben şöyle bir geçeyim, örnek vereyim.
Canlı yayınları burada veriyoruz.
Aynen. Ben geçeyim bir futbolcu olarak takımın takımın yıldız oyuncusu olarak bir röportaj vereyim o zaman.
Hadi maçı anlat bakalım.
Arkadaşlar maç çok güzel geçti. Gerçi Öykü sen şuraya otur babacığım. Aynen. Maç çok cüzdan çaldık, onu da çaktırmayalım, şöyle koyalım. Maç çok güzel geçti. Takımda gerçekten elimden gelen her şeyi her zaman yapıyorum. Ee, bütün sayıları ben aldım. Tek başıma yaptım bunu. Takımın hiçbir faydası olmadı ama olsun. Yine takımımı seviyorum. Teşekkür ediyorum. Bu sene Barcelona'ya transfer olmayı düşünüyorum. Umarım e, transferim gerçekleşir. Teşekkürler. Başka bir soru almayacağım.
Ama oynadığın takımda niye başka bir yere gitmeyi düşündüğünü söyledin?
<laughs> Evet. Söylememem gerekiyordu galiba. Takımdan atacaklar beni.
Kötü yorum alacak.
Aynen. Vay.
Bu alan da güzelmiş.
Evet, bu alan da güzelmiş arkadaşlar. Bu ne?
Konfetiye benziyor sanki.
Yok. Dergi gibi. Üzerine tıklayınca açılması lazım. Evet. Dergi gibi bir şey. Böyle duvara yapıştırıyorsun galiba. Aynen.
Poster mi?
Poster ya bildiğin. Ee, aşağıda farklı posterler de var. Onlara da bakalım hadi sizin için. Bu da futbol sahası şeklinde bir poster arkadaşlar. Bu ne şeklinde? Aa, güzelmiş bu bu arada. Neyse. Burada bir tane şeyimiz var.
Toplarımız çok güzel.
Hemen çalalım bunu bir kere.
Dit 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 dit.
Basınca çalıyor mu? Aa, çaldı.
Maç başlasın.
Evet, güzelmiş. Bu ne?
Alana girseydin.
Bu ne? Düdük gibi bir şey mi acaba? Abi burada da bir şey var. Bu ne? Oha.
Burası ne?
Oha. Biletle girilen alan. Yani sahaya girdiğimiz yer, bakın arkadaşlar, girişte güvenlik var.
Biletle girişim sahaya girebilsek çok güzel olur oradan.
Bileti okutuyorum. İzleyin şimdi. Bak bileti okuttum. Buradaki bilet okuyacak mı?
Ama oradan sahaya girsek çok iyi olur.
Bu okuyacak mı? Bu da okuyor.
Geçersiz bilet.
Yo, geçersiz değil, geçerli. Gayet güzel.
Oradan bir yere gidiliyor mu, bu kadar mı alan?
Buradan bu kadar alan.
Oradan artık sahaya giriyoruz arkadaşlar. Akşam oldu.
E, burası da güvenlik alanı.
Hava karardı.
Gayet güzel bence. Yani ben gayet tatmin oldum aldığımız bu pakete.
Aşırı beğendim.
Her şey dört dörtlük.
Artık her gün burada bir sürü oyunlar oynarız.
Başka bir alanımız yok herhalde değil mi?
Burada takipçilerimizle bir gün maç yapalım.
Kaçırdığımız. Takipçilerimize maç mı yapalım? Sen şu bileti bırak bakayım şuraya.
Çok güzel olmaz mı?
Şunu eline al bakayım ne olacak. Aa bak eline taktı, gördün mü? Aa!
Maske mi?
Maske. Bekle bekle.
Bana yapma onu, çok çirkin.
Oha, bakın ne oldu.
Maske niye var?
Çok iyi oldu bence.
Şey mi? Güzelleşmek istediğimizde falan mı?
Yo, bu şey ya, takımın taraftar maskesi gibi bir şey. Mesela örnek veriyorum, şunu alayım. Bildiğin taraftar maskesi ya. Bak. Gördün mü? Şunu çıkarttığım zaman göreceğim. Bak.
Çok tatlı oldu.
Bence çok güzel oldu. Şöyle de oturayım. Arkadaşlar stadyum paketimiz bu şekildeydi. Toca Life World'de başka neleri alalım ya da neleri almadık yorumlara yazmayı unutmayın. Başta da söylediğim gibi bu videoya on beş bin like gelirse sıradaki videomuz Brawl Stars olacak. Gelmezse bakacağız. Başka oyunlar oynayacağız. Çünkü Brawl Stars istediğinizi bu şekilde anlayacağım. Videonun sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.